An itibariyle Azez Tel Rıfat sıfır noktasındayız ve burada Suriye Milli Ordusu birliklerinin en ön cephe hattındaki güvenlik kontrolleri hala devam ediyor. Yaklaşık beş yüz metre ile iki kilometre arasındaki bir uzaklıkta terör örgütü P K K'nın mevzilerini ve yine kontrol noktalarını net bir şekilde görebilmek mümkün ve bugünlerde tabii ki buradaki hareketlilik oldukça fazla artmış durumda. Kameraman arkadaşım Mustafa Oğuz an itibariyle sizlere bir e, yangın gösteriyor. Ufak çaplı bir yangın söz konusu e, açık arazide gördüğünüz gibi. Bunun sebebi aslında çok dikkat çekici. Biliyorsunuz zaman zaman terör örgütü P K K üyelerinin özellikle Barış Pınarı bölgesi, Zeytin Dalı ya da Fırat Kalkanı bölgelerine sızma girişimlerine yönelik haberler geliyor. İşte bu sızma girişimlerine karşı bir güvenlik önlemi aslında bu. Uzun otlar var açık arazide, yani terör örgütü P K K ile Suriye Milli Ordusu arasında kalan o açık arazide uzun otların arasından sürünerek teröristler zaman zaman sızma girişiminde bulunabiliyor. İşte bu yüzden de Suriye Milli Ordusu birlikleri bu uzun otları yakarak araziyi düz ve yine sade bir hale getirmeye çalışıyor ve bu şekilde de herhangi bir sızma girişimi olduğunda daha da net bir şekilde görülmesini sağlıyorlar. Görüş mesafesini bu şekilde daha da net hale getirebiliyorlar. Diğer taraftan da gördüğünüz gibi Suriye Milli Ordusu birlikleri de şu anda e, özellikle terör örgütü P K K mevzilerine doğru nişan almış durumdalar. Zaman zaman bu şekilde teyakkuza geçiyorlar. Zaman zaman da yine e, farklı noktalardan e, özellikle tespit edilen bir unsur olduğu takdirde, bir terörist olduğu takdirde aynı şekilde buradaki hareketliliğin daha fazla arttığını söyleyebiliriz. Karşı tarafta e, özellikle şu anda kameraman arkadaşım Mustafa Oğuz sizlere gösteriyor. Şeyh İsa ve Tel Rıfat bölgesini görüyoruz. Kameranın sol tarafında Şeyh İsa bölgesini görüyorsunuz. Ee, bir su deposu var mesela. Yine su deposunun hemen önünde bir e, gördüğünüzde e, yine iki katlı bir binadan bahsedebiliriz. İşte aldığımız e, bilgiler bu binanın olduğu noktada zaman zaman yoğun hareketlilik yaşandı. Yani teröristlerin o binanın üzerine zaman zaman pick-up araçlarla geldikleri ve orada e, özellikle konuşlandıkları görülüyor. Yine mevzilerini görebilmek mümkün. Yine toprağın altında aynı şekilde odalar açtıkları, tünel benzeri odalar açtıkları ve bu noktalarda da yine e, zaman zaman bu şekilde saldırı girişimlerine yönelik de hazırlıklar yaptığına dair de e, bilgiler söz konusu ve gördüğünüz gibi e, an itibariyle şu anda o güvenlik önlemini al- alabilmek için burada başlatılan e, bilinçli ve kontrollü yangında daha da büyümüş durumda. İşte e, aslında bu açıdan baktığımızda da bu bölgede açık arazide her iki e, taraf arasında kalan o açık arazideki uzun otlar yakılarak arazi dümdüz hale getiriliyor. Çünkü özellikle gece saatlerinde teröristler sürünerek e, Suriye Milli Ordusu noktalarına saldırmaya çalışıyorlar. Fırat Kalkanı bölgesi aynı zamanda burası. E, Azez bölgesi E, Azez bölgesinden biraz bahsedecek olursak da aslında Azez, Afrin'le Tel Rıfat arasında kalan bir nokta. Bu yüzden de teröristlerin saldırı girişimine en çok maruz kalan e, kent olarak dikkat çekiyor. Burada yaşayan siviller var huzurlu bir şekilde. Türk Silahlı e, Kuvvetleri'nin özellikle aldığı güvenlik önlemleri doğrultusunda burada e, uzun yıllardır özellikle e, terörden temizlendikten sonra Azez'de kısmen diğer noktalara göre daha da huzurlu günler geçiriliyor. İşte hedef Afrin'den sonra Tel Rifat'ı da temizleyebilmek. En azından olası harekat planları arasında bu konuşuluyor. Tel Rifat'ta büyük bir terör örgütü yoğunluğu söz konusu var. Tel Rıfat on sekiz kilometre uzaklıkta Türkiye sınırına ve şu anda Fırat Kalkanı bölgesiyle Afrin yani Zeytin Dalı bölgesi arasında bir ur gibi e, duran teröristlerden bahsediyoruz ve bu Tel Rıfat bölgesinden de hem Afrin'e hem de Azez'e zaman zaman saldırılar, hatta canlı bomba saldırıları dahi e, devam edebiliyor. İşte bunu önleyebilmek adına da e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olası beşinci harekatı e, şu anda planlanmış durumda. Diğer taraftan da tabii gözler Münbiç'te, Münbiç'te de benzer şekilde e, özellikle e, terör örgütü P K K'nın e, yıllardır hayalini kurduğu e, terör devletini Türkiye-Suriye sınır hattından Akdeniz'e e, uzatacağı terör devletini e, önleyebilmek adına, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önleyebilmesi adına özellikle Münbiç'in de bir şekilde terörden temizlenmesi gerekiyor. Bugünlerde dediğimiz gibi hareketlilik daha da fazla artmış durumda. Zaman zaman terör örgütü taciz ateşlerinde bulunabiliyor, saldırı girişimlerinde bulunabiliyor ve E, şu anda siz ekranlarda tabii göremiyorsunuz ama arka planda tabii e, buradaki güvenlik güçleri, Suriye Milli Ordusu birlikleri eğilmemizi de istiyorlar. Çünkü keskin nişancılar olduğunu söylüyorlar. Yine ellerinde roketler bulunduğunu söylüyorlar ve şu anda biz aslında onların biraz menzilindeyiz. Her iki taraf arasındaki güvenlik noktalarına baktığımızda, kontrol noktalarına, kulelerine baktığımızda çok yakın bir mesafeden bahsediyoruz. Şeyh İsa yaklaşık beş yüz metre, Tel Rıfat ise yaklaşık bir iki kilometre uzağımızda bulunuyor.